Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün bu videomda arkadaşlar Fujifilm X S on kameralarımız için henüz bugün yayınlanan versiyon iki nokta sıfır firmware'ını anlatmak istiyorum. Aynı zamanda da kameralarımıza nasıl kurulacağını göstermek istiyorum. İsterseniz ilk etapta bir özelliklerine bakalım, daha sonra da kurulumuna geçelim. Firmware iki nokta sıfır güncellemesi kameralarımıza nihayetinde, nihayetinde demek istiyorum, bağlı çekim özelliği kazandırıyor. Bu özellik sayesinde artık kameralarımız vasıtasıyla, yani Adobe Photoshop, Lightroom ya da Fujifilm X uygulamasıyla, masaüstü uygulamasıyla kameralarımızı bilgisayara bağlayarak U S B vasıtasıyla ya da wireless olarak bilgisayarımıza bağlayarak manuel ayarlar yaparak çekim özelliği eklenmiş. Bir diğer güzel özellik ise U S B yoluyla gimbal'dan uzaktan kontrol işlevi eklenmiş. Tabi destekleyen modellerde, ama şöyle ki güzel bir haber var. E, bu yazılım yayınlandığı andan itibaren de Zhiyun özellikle bir açıklama yapmış. Bu özelliği destekleyen bir yazılım versiyonu hazırladığı yönünde. Yani çok kısa süre sonra artık e, Zhiyun gimbal'larınızda bu kamerayı kullanırken en azından e, tüm manuel ayarlara gimbal üzerinden de erişebileceksiniz. Uzaktan kontrol edebileceksiniz. Diğer bir güzel özellik ise fonksiyona özel kilitleme işlevi. Böylelikle ayarlar menüsünde istemiş olduğunuz fonksiyonu kilitleyerek o ayarın değiştirilmesini engellemiş oluyorsunuz. Bir diğer güzellik ise özellikle flashlı çekim yapanlar için düşünülmüş. Yavaş senkron flashlı çekimlerde deklanşör hızı iyileştirilmesi yapılmış. Böylelikle de otomatik modda, P modunda, yani otomatik modda yapacağınız çekimlerde, flashlı çekimlerde, e, enstantane hızı bir bölü dört saniyeye kadar inebiliyor. Bir diğer yenilik ise bağlantı ayarı bilgilerine I P adresi görülmesi eklenmiş. Bu güncellemenin diğer bir özelliği de Fujifilm X Webcam kullanıcıları için yapılmış. Bilgisayarınızda X Webcam olarak görülen isim artık U S B Tethering otomatik çekim olarak gözüküyor ve bunun dışında da bilgisayarda görmüş olduğunuz ayar ekranında artık kullanılabilir duruma getirilmiş. Bir diğer yenilik ise gerçekten de benim de oldukça hoşuma giden bir yenilik. Zira bunun eksikliğini çok hissediyordum ve bir türlü anlam veremiyordum açıkçası. Ya ben hani bu hatayı bir tek ben mi görüyorum diye, benden başkası göremiyor mu diye. Evet, sonuçta görmüşler ve bunu düzeltmişler. Manuel çekim modunda arkadaşlar ölçüm modunun nokta ölçüm olması durumunda, e, odaklanmış olduğunuz nesneye, e, nokta ölçümü yapamıyordu. Nokta ölçümü yalnızca merkezde sabit takılı şekilde kalıyordu. Ve bu şekilde de çekeceğiniz görüntüde nokta ölçümü yapamıyordunuz. Yani ekranın eğer, e, çekeceğiniz görüntü ekranın ortasında değilse kesinlikle nokta ölçümü yapılamıyordu Fujifilm X S onda. Yalnız bu gelen güncelleme ile birlikte gerçekten de bu giderilmiş. Artık odaklamış olduğunuz nesneye nokta ölçümü yapabiliyor.
Nihayet diyorum. Diğer bir yenilik ise dosya adı düzenle seçeneği ile dosya adını düzenlemiş olduğunuz herhangi bir verinin, videonun oynatılamaması hatası düzeltilmiş. Ve bunun dışında da tabii ufak tefek değişiklikler, ufak tefek düzeltmeler yapılmış. Bu güncellemeyi arkadaşlar ben kesinlikle kurmanızı öneriyorum. Yani bu güncelleme gerçekten de kameralarımızı daha stabil ve daha kullanılabilir hale getirdiğini söyleyebilirim. Şimdi bilgisayar başına geçelim isterseniz. İlk etapta güncelleme dosyasını indirelim ve akabinde de güncellemiş olduğumuz dosyayı e, kameramıza nasıl kullanacağımıza, kuracağımıza bir bakalım.
İlk olarak Google'ı açıyoruz ve Google'a Fujifilm X S on Firmware Update yazıyoruz. Daha sonra karşımıza çıkan ilk sekme olan fujifilm x nokta com resmi sitesi üzerindeki X S on Firmware yazısına tıklıyoruz. X S on Firmware Update sekmesine geldik, sayfasına geldik. Buradan, e, versiyon iki sıfırı kontrol ediyoruz. Aynı zamanda da güncelleme tarihi olarak otuz Haziran iki bin yirmi bir olarak bugünü kontrol ediyoruz arkadaşlar. En son güncelleme versiyon iki sıfır zaten. Bu kontrolleri yaptıktan sonra aşağıya iniyoruz ve aşağıdaki kabul ediyorum sekmesine bir tik bırakarak hemen altındaki download sekmesine tıklıyoruz. Mac kullanıcıları burada hemen sağ üst köşede indirmiş oldukları dosyayı görebilirler. Daha sonra inen dosyayı kameramızın S D kartının ana dizinine bırakıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken, e, çekmiş olduğumuz fotoğraflar ve videolar D C I M isimli klasörün içinde. O yüzden o klasörü silmemize gerek yok veya kartımıza herhangi bir format atmamıza gerek yok. Hali hazırda kameramızda kullanmış olduğumuz kartsa. Burada dikkat etmemiz gereken şey firmware dosyasını ana dizine bırakmak. Daha sonra S D kartımızı artık bilgisayardan çıkartabiliriz. Şimdi kameramıza geçiyoruz ve S D kartı kameramıza takıyoruz. Akabinde kameranın arka tarafında sağ en altta bulunan Display Back tuşuna basılı tutarak kameramızı açıyoruz. Açtığımızda ekrana beyaz ürün bilgisi güncelleme ekranı gelecek arkadaşlar. Buradan gövde sürümümüzü görebiliriz. Burada bir nokta sıfır dört olması gerekiyor iki sıfır sürümünü güncelleyebilmeniz için. Daha sonra burada öğe seçmemizi istiyor. İster gövde güncellemesi, istersek de objektif güncellemesi yapabiliriz. Yalnız bizim indirmiş olduğumuz firmware gövde güncellemesi olduğu için gövdeyi seçiyoruz ve menü OK'ye basıyoruz tekrar. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi son kez soruyor ve kameramızın, e, yazılım sürümünü gösteriyor. bir sıfır dörtten iki sıfıra güncellenecek diyor. Güncellensin mi diyor. Eğer burada kabul ederseniz joystick yardımıyla uygulamaya gelerek OK diyorsunuz, uygulamayı seçiyorsunuz. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi yükleme işlemi devam ediyor. Alttaki ilerleme çubuğundan da yükleme durumunu görebilirsiniz. Ortalama üç dört dakika kadar sürüyor. Yalnız arkadaşlar tekrar hatırlatmama izin verin ki kameranızın bataryasının full dolu olmasına özellikle dikkat edin ve yükleme anında hiçbir şekilde kamerayı kapatmayın, objektifini de sökmeyin, batarya kapağını da açmayın.
Yükleme bittikten sonra ise sürüm numarası yazılı ve ürün güncelleme işlemi başarıyla tamamlandı diye ekranda yazıyor. Artık kameranızı kapatabilirsiniz. Kameranızın yazılımını tekrar kontrol etmek isterseniz de Display Back tuşuna basılı tutarak kameranızı açıyorsunuz ve bundan sonra zaten ürün güncelleme, yani kamera güncelleme ekranına geliyor ve orada da gövde sürümünü ve objektif sürümünü görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi gövde sürümü ikiye yükseldi. Yani problemsizce yazılımı kurmuş olduk.
Evet, görmüş olduğunuz gibi firmware versiyon iki sıfırı kameralarımıza problemsizce kurduk. Ee, söylemiş olduğum ayrıntılara dikkat ederseniz siz de herhangi bir sorun yaşamadan kurabilirsiniz. Yine de problem yaşarsanız veya sormak istedikleriniz olursa bana yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Ayrıca da e, kanalımı yararlı buluyorsanız ve faydalanıyorsanız da bana da destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ve videolarımı izleyip beğenerek de bu desteğinizi gösterebilirsiniz demek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.